Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Maalesef üzücü bir deprem haberiyle karşı karşıyayız. AFAD ve Kandilli Rasathanesi tarafından yapılan açıklamalara göre Konya Tuzlukçu'da sabah saatlerinde peş peşe depremler meydana geldi. beş dakikada arka arkaya üç depremin meydana geldiğini dile getiren AFAD ve Kandilli deprem şiddetleri olaraktan saat yedi elli üçte dört şiddetinde, yedi elli beşte üç nokta altı şiddetinde, yedi elli yedide üç nokta yedi şiddetinde beş dakikada arka arkaya üç tane depremin meydana geldiği ifade edildi AFAD ve Kandilli Rasathanesi tarafından yapılan açıklamalarda. Konya Tuzlukçu ilçesi Korası köyüne bir kilometre, Mevlütlü'ye iki kilometre, Yunak ilçesi Ayrıtepe'ye dokuz kilometre, Tuzlukçu Pazarkara'ya dokuz kilometre, Yunak Cebrail'e on iki buçuk kilometre mesafe uzaklıkta gerçekleştiği ifade edildi. Konya Tuzlukçu'da sabah saatlerinde meydana gelen depremle alakalı AFAD ve Kandilli Rasathanesi tarafından buradan Konya'ya, Tuzlukçu'ya, Yunak'a, hisseden bütün köylerine çok çok geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Konuyla alakalı yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.